Kur'an-ı Kerim'in en yüce ayeti hangisidir biliyor musun? Peygamber Efendimiz bir gün sahabelerine bunu sordu. Cevap veren ise Hazreti Ali oldu. Hazreti Ali radıyallahu dedi ki, Ya Resulallah, o ayet Ayetel Kürsi'dir. Peygamberimiz tebessüm etti ve buyurdu. Ey Ali, bu bilgiyi sana hikmet öğreten Allah ilham etti, doğru söyledin. Bir gece Ebu Hureyre zekat mallarını koruyordu. Derken bir adam gizlice gelip mallardan almak istedi. Ebu Hureyre onu yakaladı, adam yalvardı. Beni bırak, fakirim. Ebu Hureyre acıdı, bıraktı. Ertesi gün Peygamberimiz sordu. Dün gece esirin ne yaptı? Ebu Hureyre olayı anlattı, Peygamberimiz buyurdu, o yine gelecek. Üçüncü gece hırsız tekrar geldi. Ebu Hureyre onu yakaladı. Bunun üzerine hırsız dedi ki,